Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Ağrı Doğu Beyazıt'tan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Dogupol Üretim Tesislerine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ahmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Firmamızı kaç yılında kurduk ve burada verilen hizmetler nelerdir?
Aktif olarak firmamız inşaat kökenli bir firmadır. 2010 yılından beri aktif olarak çalışan bir firma. Şu an firmada ısı yalıtım, strafor fabrikası işte ısı yalıtımla alakalı A'dan Z'ye bütün hizmetleri vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Dogupol ailesi olarak ilk önceliğimiz müşterilerimizin kaliteli, daha uygun bir fiyata malzeme sahibi olabilmeleri.
Evet.
İlk olarak zaten güven çok önemli.
Olmazsa olmaz.
Kesinlikle tabii müşterilerimize o belirli güveni verdikten sonra yolumuza zaten devam ediyoruz.
Evet.
Şu an bulunduğumuz sektör yaklaşık son 10 yıldır Türkiye'de strafor kullanımı %12 ile 30 arası bir artış göstermektedir.
Evet, revaçta bir sektör.
Biz de bu çarkta bir diş olmaya karar verdik. Çalışıyoruz. Şu an
Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ettiğinizi söyleyebiliriz.
kesinlikle tabii ki.
Ama buna rağmen tüketiciler bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşabiliyorlar. Sadece uygun fiyat politikasıyla düşünüyorlar bir takım şeyleri. Bu konuda tüketicilerin nelere dikkat etmesi gerekiyor sizce?
Tüketiciler ilk dikkat ettikleri ana unsurlardan biri güven. Hani bu sektörde çalıştığımdan beri ben onu izlenimlerimden edindim. İnsanlar güvenmek istiyor. Tabii bu güven kapsamlı bir şekilde bir şeyleri daracığını alıyor. Misal kalite. Hani kaliteli üretim yaptığınız zaman insanlar zaten güvenmiş oluyor bu esnada.
Evet.
Dolayısıyla güveni sağladıktan sonra insanlar da sizinle bir şekilde iletişime geçip mallarınızı tüketebiliyor. Şu an aktif bir şekilde çalışıyoruz. Bu bölgede teknolojinin son imkanlarını kullanarak tesisimizi açtık. Şu an bölgede kaliteli bir şekilde hizmet veriyoruz.
Evet. Tekiz diyebiliriz aslında ama sektöre baktığımız zaman da irili ufaklı firmaların da faaliyet gösterdiğini şüphesiz görebiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Peki sektörümüzdeki bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerimiz neler? Yani neden Dogupol Üretim Tesisleri?
Neden Dogupol? Çünkü Dogupol teknolojinin son imkanlarını kullanarak inşa edilmiş bir tesis.
Evet.
Şöyle örnek verebilirim. Tüketicilerimiz daha iyi anlayabilirler malzeme tanımından dolayı. Mesela bir kesme hattı bu bölgede maksimum öbür firmaların araştırdığıma göre yaklaşık 15 metre. Bizim sadece kesme hattımız zamanında insanlara istedikleri malzemeyi gönderebilmek için 45 metrelik bir kesme hattıyla başladık.
Bu detaylar çok önemli. Çünkü insanlara verilen sözler var biliyorsunuz.
Evet.
Teslim edeceğim gün eğer ben malı teslim edemiyorsam orada zaten güven konusunda 1-0 geride başlamış olurum. O yönden dogupol üretim tesisleri tercih edilmeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle bir kere de çok severek yapıyorsunuz bu işi, bu da çok belli.
Kesinlikle evet. İnsanlar genelde işler yaptıkları zaman strese giriyorlar, bunalımlar oluyor.
Evet.
Dolayısıyla moral bozukluğu ve çalışmama istekleri oluyor. Aslında hiçbir işin zorluğu yoktur. Bir işi eğer insan sevebiliyorsa o zaten zorlukları örtebiliyor bir şekilde.
Değil mi?
O yönden avantajlıyım diye düşünüyorum.
Yani kesinlikle belki de sektörünüzün marka ismi olmayı buna borçlusunuz diyebiliriz.
Tabii tabii kesinlikle etkileyen faktörlerden.
Bu noktada. Evet, peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi? Yani genelde Ağrı bölgesi mi yoksa çeşitli bölgeler var mı?
Çeşitli bölgelerle çalışıyoruz şu an. Ağrı ilçeleri, Van ilçeleri, Kars ilçeleri, Iğdır ilçeleri ve şunu da hedefliyoruz. Çünkü biliyorsunuz belli firmalar mutlaka hedeflerle başlar. Bizde hedefler bitmez. Çünkü hedefler bittiği zaman biz de bitmişiz sayılır.
Değil mi?
Ondan dolayı hedeflerimiz bitmiyor. Öncelikli hedeflerimizden biri şu. Çevremizde İran, Gürcistan, Azerbaycan gibi gelişmeye hırslı, gelişmeyi çok isteyen ülkeler var. Bu ülkelerle biz çalışmayı da hedefliyor ve olursa tabii yurt dışına da biz mallarımızı göndermeyi planlıyoruz.
Neden olmasın aslında? Aslında bu tip düşünceler de çok iyi. Çünkü bizleri temsil etmiş olacaksınız yurt dışında da bir yüzümüz olacaksınız.
Kesinlikle o açıdan da bakıldığında çok önemli. Tesislerin bazen kurulumunda belli yatırımcılar şey yapıyor. Bu makinaları yerli değil de yabancı ülkelerden getirip öyle tesisi kuruyor. İlk tesisi kurma aşamasında ilk ona dikkat ettik. Biz yerli makinalar olsun da hani kendi kendimizi tanıtalım.
Evet.
Kendi malımızı satalım, kendi malımızı kuralım. O yönden avantaj sağlar tabii.
Evet, peki toplamda burada kaç personelle çalışıyorsunuz Ahmet Bey?
Şu an 27 personelle çalışıyoruz.
Bu da ciddi bir istihdam aslında bölgede.
Kesinlikle tabii insanlar için de büyük bir avantaj.
Evet.
Hani bu faktör de zaten bizi işe tetikleyen faktörlerden biri.
Evet.
İnsanlara iş vermeyi, hani mutlu edebilmeyi çok seviyorum.
Evet. Onların mutluluğu sizi mutlu ediyor aslında.
Kesinlikle tabii hani hiçbir personelimle kendi aramda patron personel ilişkisi yoktur.
Evet.
Hepsi arkadaşım. Yani şöyle söyleyeyim, iş arkadaşlarım.
Peki buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere, yani tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
İlk de teşekkür ederim size dinlediğiniz için. Bütün Türkiye insanlarına, sevdiklerimize, dostlarımıza şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Dogupol ailesi güven, Ve kaliteden ödün vermeden çalışmaya başlamış bir firmadır. Bizi tercih ettiğinizde kesinlikle pişman olmayacaksınız. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Evet, biz de herkesi buraya davet edelim. Tekrar teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Bekliyoruz tabii. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize Ağrı'ya katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Ağrı'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Dogupol üretim tesislerine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Siyon'da.